Bak Kamil dede ne yapıyorum? Burayı kapattım.
Niye, niye kapattın? Tek gözden bakacaksın. Öyle daha mı iyi?
Kızı niye getirmedi?
Evet, daha güzel oluyor.
Daha güzel.
Arabada yer yoktu babaanne.
Yer mi yoktu ha, kalabalık içeride?
Çok mu eşya vardı la?
Doğru.
Doğru.
E bir eşyası ya.
Hmm.
Ben Kamil dede azıcık gel.
Hmm.
Dışarı.
Yumurtalar güzel mi? Yumurtaları beğendin mi? Köy sarı sarı çıktı mı gibi. Beğendin mi Metin yumurtaları?
Güzeldi.
He. altmış tane daha, altmış tane de ben dedim yedek hazırladım da şundan gelirler dedim ya.
Kamil dede ben azıcık dışarı gideceğim. Kamil dede. Kamil dede ben buradayım. Arabamın yanında geri bakacağım, tamam mı?
Bak bakalım, hadi bakalım.
Kayıp böcekler var mı diye. Senin ayakkabın nerede?
O zaman nereye gidiyor?
Ayakkabılar nerede? Hmm. Nerede türbün bakayım la? Ha.
Kapıya gidecek, kapıya bakacak. Ayakkabısını giyip kapıya gidecek.
Ya babasının babası diyor. Babasının babası diyor.
Şimdi kahve kahve diyeceğim.
Kapıya gidecek, kapıya gidecek.
Şimdi kahve kahve diyeceğim.
Reçel de yaptığımız iyi oldu. Bak geldim geldiler işte ya.
Ya, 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 ya.
Ya.
Sen halamgille mi geldin babaanne?
He?
Ne?
Halamgille mi geldin?
Şey, Hatice geldim yavrum. Onlar geldiler. Hani mahkememiz vardı yavrum.
He.
Onun için geldiydik. Ne?